Bizim zamanımızda kocalarımız akşam işten döner dönmez hemen halimizi tavrımızı toparlar, kendimize çeki düzen verirdik. Ama yeni nesil farklı. Kocan eve döndü ama senin hala haberin yok sanırım.
Yanlış söyledin. Müstakbel kocan desene. Evlenmiş olsalar bunu çoktan bilirdi.
Oo, <laughs> evet, gel buraya. <laughs> Evet. Yani müstakbel kocan az önce eve geldi. Ona şöyle güzel bir çay yap.
Ben yaparım, sorun değil. Al bakalım.
Ne o? Onu da mı gelin hanım yapsın? Neden öyle duruyorsun kızım? Yoksa oruçlu falan mısınız? Kocana şöyle güzel bir çay yapıp götürmeyecek misin?
Şey, ben...
Sen vermezsen çayı kim verir?
Ben yapar götürürüm anne.
Sen sus. Geri çekil. Çocuk şimdi senden çay bekler. Meşrubat değil. Çayı soğutma da götür ver. Maitri, sen de bana bir çay yap da içeyim.
Tabii.
Şekersiz olsun. Tatlımı yedim.
Girin.
Çay.
Ne?
Ben getirmek istemedim. Ama...
E, tamam. Masanın üstüne bırak. İçerim sonra.
Parvati kızım, Rudra'nın odasını biraz toplasan diyorum. Baksana her şeyi bir yerlerde ne kadar dağıtmış.
Kendim toplarım.
Rudra, bavullar Jaipur'dan geldi. Senin şu büyük kutuda kapının arkasında. Eşyalarını yerleştirirsin.
Ne oldu? Neden öyle bir şey yapsın ki? Parvati burada değil mi? Rudra oğlum, sen de o arada çayını iç. Sonra da nasıl olmuş söyle, merak et.
Sonra içeceğim.
Parvati kızım baksana. Yere bak yere. Kocanın ayakkabıları yerde ne arıyor? Olur mu böyle? Onları alıp bir köşeye kaldırıver hadi. Ne oldu? Onlar ayakkabı. Ayaklanıp bir köşeye çekilecek halleri yok ya. Kaldır. Hadi sene kızım.
Ne oldu? Çok mu ağır? Tek başına kaldıramayacak mısın? Rudra hemen yardıma koştu, kıyamam.
O benim ayakkabılarıma elini sürmeyecek.
Neden? Kadın kocasının ayakkabılarını toplar ve yemeğinin yarısını yerse sevgileri çoğalır.
Yapmayacak dedim. Hayır.
Oğlum neden bu kadar kızdın anlamadım. Annene de benzemiyor ki, benzese.
Yeter!
दिल की धड़कन सुनी।